Es-Sabikun'la beyan edilmiş olanlar var ki Es-Sabikun kelimesi hayır için yarışanlar diye beyan edilmiştir. Ama hakiki manada anlamın ibaresine baksak orada görmüş olduğumuz değer Cenab-ı Hakk'a yaklaştırılanlar anlamındadır. Çünkü burada diğer ayeti kerimelerde olduğu gibi ma sorusu, ma ile başlayan soru, ne sorusu yok. Dolayısıyla ma feshabul meymeneti ma ashabul meymene, hem de ne sağcılar diye beyan ediliyordu ya orada. Hem de ne solcular. Burada hem de ne hayırda gidenler beyanatıyla ma ibaresi kullanılmamış. Bu ayet-i kerimede harfi ma ile soru hasıl olmadığından sual etmeyenlere ifade eder ve ibare eder. Yani buradaki sabaka kelimesi köken itibariyle zaten önde gidenler anlamına geliyor. Hayır için yarışanlar manasına geldiği gibi kelimenin kökeni önde gidenlerdir. Birisinin önde gidebilmesi içinse ve önde gitmesinin takdir edilmesi ise onun soruyla bağdaşmadığından Lügat-ı Arabiye'den bakınca bu zatların seçildiğine işaret eder. Yani bu zatlar Cenab-ı Hak tarafından seçilmişlerdir ve onlar hayatlarının hiçbir evresinde de sorularla muhatabiyet olmamıştır. Zira 11. ayeti kerime gelince Ehl-i Beyt meselesine tekrardan dönmeye mecbur olacağız. Çünkü Vakıa suresinde başında anlatmıştık neden bu sure-i şerifin nasıl olduğunu. Şimdi önde giden zatlar birbirleriyle hakka davet ediciler ve dahi Hz. Adem'den beri gariplerin varlığına delil edilmiştir. Ne demek garip olan? Yani Cenab-ı Hakk'ın katında ona yaklaştırılmış olandır es-sabıklar. Allah-u Zülcelal'e önden gidicilerin beyan edilmesi onların Allah-u Zülcelal'in emanına sahip olduklarının bir göstergesidir. Zira şöyle soru sorarsak işin matematiği daha iyi kavranılabilir. Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki mahşer meydanında 3 grup olacaksınız. Sağcılar var, solcular var. Bunları uzun uzun anlattık. Ha bir de diyor ki es-sabikun, önden gidenler var. Hayırda önde gidenler var. Bu aynı zamanda bu zatların kıyamet meydanında da önde olacaklarını gösterir. Peki bir adam bir mevkiden herhangi bir şekilde şüphesi olsa veya kendisine kesilebilecek bir cezadan ya da kötü bir muameleye maruz kalabilme ihtimalini düşünse veyahut emin olmasa durumdan giderken biraz ayakları tedirgin olur, değil mi? Yani bugün istediğiniz kadar haklı olun, insan mahkeme salonuna giderken tedirgin olur.
Valinin yanına çıkacaksın, kaymakamın yanına giderken insanda bir tedirginlik vardır. Her ne kadar haklı bile olsan bir olaydan dolayı o haklılığın içinde bir yerlerde acaba benim de haksız olduğum bir durum olur mu? O haksızlıkla benim haklılığımın üstü örtülür mü, örtülmez mi? Bu tarz düşüncelerin olur. Yani içinde bir tedirginlik olur. Ama ayetin bu kısmında وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُون'da anlıyoruz ki bu mahşer meydanında bir grup insan var ki bunlar çok rahatlar. Yani Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ın bir başka ayetinde işaret ettiği, beyan ettiği açıkça olduğu gibi Allah onlardan razı, Allah da onlardan razı olmuşlardır. Daha nerede? Dünya hayatındayken. Daha dünya hayatındayken bu muhabbete hasıl olmuş zatın elbette ki mahşer meydanında diğerlerinden daha rahat olması, orada bir kavuşmanın yaşanacak olmasının güzelliğini içinde taşıyor olması gayet doğaldır. Bu manada ayet-i kerimenin işaretine bakarsak, önde gelenlerin ardında kalanlar öndekilere göre hareket ediyorlar. Ya kabul ediyorlar yahut reddetmiş oluyorlar. Çünkü Es-Sabikun'dan önce Cenab-ı Hak sağcıları ve solcuları anlattı. Dedi ki sağcıların önünde onların takip ettiği hayırda yarışanlar var. Bir de ibare cennetle devam ettiği için cehennem ehlinin önderlerine girmiyor. Bu da Cenab-ı Hakk'ın rahmet-i ilahiyesinin Kur'an'daki tezahürüdür. Solcuların da takip ettikleri önderler var aslında gizli manada. Dolayısıyla birileri önünde var olan zatı istese de istemese de takip ediyor. Öyleyse her insan iyilikte ve kötülükte takip ettiği bir zat ile beraber mahşer meydanında konumlandırılmış oluyor. Zira bu işaretin delili Taha suresinin 129. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor Hazreti Allah. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ. Velev Rabbinden geçmiş bulunan bir söz olmasaydı لَكَانَ لِزَامًا وَاَجَلٌ مُسَمَّى. Belirtilmiş bir müddet olmasaydı azap elbette lazım olurdu. Yani Cenab-ı Hak diyor ki burada ben azabı erteliyorum. Neye göre? Es-sebakat. Geçmiş bulunan bir söze bağlı olarak. Kelimetun sebakat. Bir kelime söylemiş Cenab-ı Hak yeryüzünde. O kelime-i ilahiye ile Rabbimiz kabul etmiş ki dünyadayken azabın tamamı takdir edilmeyecek. Yani önden gidenlerin varlığıyla beraber arkadan gelenlerin tabi olduğu kötü insanlar da işaret edilmiş oluyorlar.
Hikmet babına gelince önceden belirlenmiş olanlar öndedir. Onlarla beraber olanlar öne geçirilmişlerdir. Yani bir zatın sağcı olması, yani defterini sağdan alan, Kur'an'ın kendi ifadesiyle sağcılardan olmuş olması bu önderlere bağlanmıştır ki onların hayırla anılıyor olmaları aslında kendi hayırlarından ziyadesiyle arkalarında var olan insanları Cenab-ı Hakk'a taşımaktan kaynaklanan bir hayırdır bu. Hayırda yarışmanın manası burada arkasından gelecek zatların, yani ümmeti Muhammed'in mihmandarlığını yapıp onları Cenab-ı Hak'la tanıştırma babında ifade edilmiştir.